Korona günlerinde senin olsun İstanbul'um. Korona günlerinde benim olsun İstanbul'um. Evde kal, evde kal, sakın dışarı çıkma dostlar.
Efendim, ben de size bir mesaj vereceğim. Korona bize gelmez, elimizi yıkayalım.
Koronasız güzel kuşlar bizim olsun, bizim olsun.
Korona gökte uçmaz, köyünüze hiç kapılmaz.
Sizin olsun gevrek kuşak, koronalar bize gelmez. Sevgi dolu ve yıllar da geçse ve bizim olan bir koronayı istemiyoruz. O yüzden ne diyoruz? Evde kal Türkiye diyoruz. Değil mi sevgili Bülent'ciğim?
Efendim, bu müstesna günde koronalarla dolu bir dünyada bilmukabil diyoruz ve evde kal Türkiye diyoruz. Değil mi ayol?